Selamlar gençler, sizlerle birlikte Los Angeles Roleplay'deyiz ve yanımda Harun var. Hoş geldin Harun.
Hoş buldum Mertopolitan. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi ekran niye böyle diyeceksiniz. Sebebi Samp'tayız. Yani nasıl Samp'tayız? MTA'daki Samp'tayız. Anlayacaksınız zaten. Siz sunucuya girdiğiniz zaman şu anda bir modifiye etkinliği varmış. Oraya bakacağız. Fakat bu bir rol videosu değil. Sunucudan bahsedeceğiz size. Evet, sendeyiz Moruk. Bahset istiyorsan.
Şöyle yavaştan direkt şuradan geçelim.
Okay.
Hepinize merhaba arkadaşlar ilk öncelikle. SAMP üzerinde yaşanan bir çöküş bulunmakta son zamanlarda. Bundan kaynaklı biz de hani MTA'nın daha gelişmiş bir sistemleri olduğundan kaynaklı. Hani neden SAMP'taki rolleri MTA'ya taşımayalım dedik. Bundan kaynaklı MTA'da şu anda Los Angeles Roleplay adı altında SAMP uyarlı roller yapıyoruz. Şöyle az önce zaten gördüğünüz gibi modifiye etkinliği vardı. Oradan geçtik. Umarım rol videolarını da ileride çekeriz Mertopolitan ile birlikte. Size şimdi kısa ve öz hani sunucudan bahsedeceğim. Sağımızda böyle direkt MTA'nın normal mesleklerinden bulunmakta. Altımızdaki araba bu arada modlu bir polis arabası. Aslında SAMP'ta daha çok görülüyor bu arabalardan. Yine solumuzda klasik bir araba. Sunucumuz hard ve text. Amerikan konsept, yani Türkçe konsept vesaire kabul edilmemekte hiçbir şekilde. Şöyle yavaştan Idlewood kısmında bulunan maplere doğru gidelim. En azından SAMP'ta bulunan maplerden birkaç tane map'imiz var şu anda sunucumuzda. Ama onları da tanıtmış olurum. Şöyle.
Bu arada şeyi de söyleyeyim. Hani MTA oynayan arkadaşlar bazen Samp'a gidiyor ve alışık olmadıkları için hani bu CCMI olsun veya ne bileyim işte araç panel, araçlarım falan.
Hı.
Ya diyor ben buraya adapte olamadım.
Evet.
Ben diyor MTA'ya gideyim diyemeyeyim falan diyor yani.
Aynen öyle.
Tam onlar için bir sunucu aslında. Hem MTA'nın fizikleri şeyleri olsun, arayüzleri olsun biraz daha şey. Alışık olduğu bir noktada takılabilir.
Yani biz de ona göre işte SAMP'taki rolleri bir araya getirdik. MTA'daki sistemleri bir araya getirdik. Onlarla birlikte bir birleştirme yaptık. Hani iki taraftan da bir pay kopardık aslında. Şu an solumuzda kristal blokları bulunmakta. Hiç içine girmeyelim. Zaten şuradan gözüküyordur sanırsam.
Aynen öyle.
Şöyle sağ taraflarda Ganton blokları var. Onların arka taraflarında da ufak objeler var. Daha hazır değil ama tam olarak orası şu anda. Şöyle devam edeyim. Şu sağ tarafta neredeydi? Bir saniye. Sol tarafta yine bir küçük map'imiz var. Çeteler için hazırlanmış. Yani şu an buralar dolu değil arkadaşlar. Sunucumuza gelip çete rolleri veya mafya rolü yapacak insanlara, hani ekiplere verilecek yerler şu anda oralar. Şimdi ilk önce bir interior bulalım. Ben sana yavaş yavaş sistemlere geçeyim istersen.
Olur.
Mesela solumuzda bir tane interior var. Şöyle hemen arabayı kapatayım, geçelim. Diyelim evin kapısı açık arkadaşlar. Geldiniz eve. Slash eşya ara komutu ile slash eşya ara. Evin içindeki eşyaları kurcalamaya başlıyorsunuz. Tabi bundan ev sahibi bir şey kaybetmiyor ama siz bunun rolünü yaparak keyif alabilirsiniz. Peki burada kazandığınız eşyalar veya hani bulduğunuz eşyalar size ne kazandırır? Sunucuda haftada bir gün pawn shop rolleri aktif ediliyor. Pawn shop rolleri nedir? Pawn shop rolleri ikinci el alım satım, hani çalıntı eşyaların alım satım yapıldığı yerdir. Pawn shop rollerinin sokaktan seslerini duyduğunuz zaman buradaki itemleri alırsınız, gidersiniz oraya satarsınız yani.
Bu arada Pawn Shop rollerindeki satıcı ara sıra silah da satabiliyor. Bunu unutmayın. Böyle bir eşya ara sistemimiz vardı. Şöyle hemen ben seni diğer sisteme götürürken sen bir slash name tag'a bak istersen.
Slash name tag'a girdik. ID gösterimi belirli. Yani ID'leri kilitleyebilirsiniz. Yayın yapan arkadaşlar için 10 numara. Yazı kalınlığı var. Şu şekilde ince kenar, kalın kenar yapabiliyormuşuz. Ülke yerlerini ikonlar yani. Mesela şu an yanımızda oldu. İkonların yanı kapalı da yapabiliyoruz. Deneme söyleyeyim. Cam ve zırhı, bar ve yazı var. Yazı güzeldir. Yazı yapalım. Yazı tipleri de Samp tarzı, modern robot, bir de kalın robot bolt var. Üstten anlarsınız zaten bunları. Samp tarzı yapalım biz. Zaten Samp uyarlanmış. Güzel.
Şimdi şöyle PD binamıza geldik. PD binamızda exterior map bir halinde. Şöyle hemen geçelim içeri doğru aslında. Şöyle zıplarsak tamamdır. M'ye basıp kapılara tıklar mısın?
Aa, ittiriyor.
Evet.
Okey lan.
Bu şekilde <laughs> kapı açılıyor.
Sen exterior deyince çünkü baktım. Hani gözükmüyor. MTA'da öyle alıştık ya.
Aynen. MTA'da exterior dediğimizde normalde direkt kapılar falan hepsi açık. Hiç kapı mapı yok direkt.
Aynen aynen. Burada direkt şey yapıyormuşuz.
Şöyle ben sana
Ha, burası kilitliymiş.
orada PD Faction'da olman gerekiyor. Ben seni şimdi PD Faction'da atacağım.
Eyvallah. Hı.
Şöyle kendimi de atayım.
Bastığım gibi açtı kapıyı.
Şöyle ben sana gel dati ver ya. Sol tarafta bulunan infodan dat yazar mısın?
Tamam şimdi. Şimdi burada teçhizat, silah ve kıyafet var.
Evet.
Sağ tarafta kutucuk var ama bende gözükmüyor. Niye bilmiyorum. Beyaz erkek yapalım mesela. Değişti şu an. Teçhizatlara da kelepçe alalım. Ha bak bunlar gözüküyor. Telsiz, gaz maskesi, doğru, kamera, job falan. Silahlara gelince de Deagle, Shotgun, M4 Sniper, Tear Gas'e kadar var.
Aynen öyle. Kıyafetlerimiz de aynı şekilde Samp uyarlı kıyafetler olarak eklendi. Low poly skinlerimizle birlikte şu anda MTA üzerinde Los Angeles Roleplay olarak sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz diyebilirim.
Çok güzel.
Son olarak bir şeyler katayım. Daha sonrasında istersen bitirelim. Fazla da uzun olmasın. Kısa ve öz bir tanıtım olsun. Bizim Los Angeles Roleplay olarak vizyonumuz şu anda Samp'ın yaşadığı çöküşle birlikte daha da gelişmeye açık olan bir platform olan MTA'ya Samp uyarlı rollere entegre edebilmek aslında. Yani şu an buradaki bizim tek odak noktamız roller oluyor. Hani Samp'ta sistemlere alışık kalmayan arkadaşlarımız aslında MTA'da bu rolleri tadabilirler. Bundan kaynaklı tüm oyuncularımızı MTA platformundaki Samp rollerini özleyen arkadaşlarımızı Los Angeles Roleplay'e bekliyoruz. Gün gün her gün etkinliklerimiz oluyor. Sizler de bize destek vererek sunucumuzda oynayabilirsiniz. Kapanışı istersen sana bırakayım.
Eyvallah. Şimdi gençler biliyorsunuz ben çoğu yayınlarımda olsun veya videolarda olsun Samp'ı MTA mı deyince Samp'ı seçiyordum. Çünkü ben oradan gelmeyeyim yani. İlk zamanlarımda Samp'la geçirdim. Şimdi Samp'ın çöküşünü duydum mesela. Bir tık üzdü ama olsun diyorum. Harbiden yazılı roleplay'i sevip de ama işte MTA Samp'la uyarlanamadım veya asimile olamadım diyen adam için gayet de oynanacak bir sunucu.
Bir de adamlar zaten Samp'tan gelme. Yanlışım var mı Haluk?
Evet, doğru.
Hani direkt MTA'dan değil Samp'tan gelme. Hani yönetim kafa yapısı olarak da Samp'a benzemekten ziyade bildiğiniz Samp yönetim şeklinde yönetilecek diye düşünüyorum. Gayet böyle bir yere eğer aradığınız bir sunucuysa açıklama kısmına da Discord ve IP'yi bırakacağım.
Hı hı.
Şunu da belirteyim. MTA'da alıştıklarınızı beklemeyin. Yani yok işte ben desteğe çıkayım, işimi hemen çözdüreyim, F2 rapor atayım, halledeyim. Bak F2'de rapor yok. Yani Samp'ın ağırlığı burada hissedilmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
O yüzden şey beklemeyin. Lan bu nasıl sunucu işte F2 raporu yok. Öyle tak diye ilgilenmiyorlar diye bir şey yok. Artık ticket forum neyse oraya bakarsınız diyorum. Hepinizi de seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.